Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle Fallout 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bir gece görevi yapacağız. Karanlıkta bir silah var, bir lazer sniper silahı var. Onu almaya çalışacağız çünkü oyunun başında belli bir yere kadar özellikle işimizi çok kolaylaştıracak. Şeyden de bahsedeyim. Daha ilk bölümde Vault'tan çıkarken bir dondurma silahı, bu silahı görmüştük. Kuvvetli, onu almayacağım. Çünkü o gerçekten özellikle oyunun bu kısmı için gereksiz güçlü, oyun keyfini baltalar. Gerek yok. Ben daha gerçekçi bir oyun deneyimi olsun istiyorum. Işığımızı açalım. Şimdi açmayalım. Gideceğimiz yeri şu buradan tarladan hatırlarsanız domates toplamıştık. Oraya geldim. Gideceğimiz yer hemen şunun altında bir yerde. Ya şu karşıda görünüyor zaten. Oraya doğru gideceğiz. Biraz sıkıntılı bir görev olacak çünkü buradaki arkadaşlar kalabalık ve biraz kuvvetliler. Burada bir yerde bir köprü geçişi olması lazımdı. Bulabilirsem orayı. Molred var, istemiyorum. Teşekkürler. Buradan aşağı bir inelim. Canım gider mi buradan inersem? Gider. Daha güvenli bir şekilde inmeye çalışayım. Oo, gullar geldi. Evet, tam istediğim şeydi zaten. Şunu vurursak bacağı koparsa gelemeyecek. Öleceğim. Helal lan. Koçum benim. Kafayı kopardım. Şunu da öldür. Güzel. Dogmeat'im aslanım benim. Yalnız şimdi gerçekten sıkıntımız var işte. Çünkü bu silah böyle... Evet, gideceğimiz yer şurası. Burada o silah. Daha doğrusu şunun tepesinde, ikinci katta. Hepsi de silahlı. Kaç kişi olduğunu bilmiyorum açıkçası. Göreceğiz. Mümkün olduğunca stealth bir şekilde yaklaşmaya çalışacağız. Palet var. Oo, bu çok kötü. Böyle bir şey yapalım hocam. Birazcık geri çekilelim. Niye yanıyor? Şuraya bir otur. Hidden. Şimdi bu işe yarar.
Tabancaya değil de şuraya mı atsam? Tamam, şunu 9'a. Şunu 8'e. Aa, yanlış şeye bastım. Bunu da 7'ye koyduk. Eyvallah. Bunu kullanacağız mecbur. Yani ne kadar işe yarar bilmiyorum ama Range'i 107. Shotgun o kadar yaklaşır mıyım ben onlara? 113. 71. Şimdilik bu daha iyi o zaman. Şunlarla bir deneyeceğiz. Çok işe yarar bir şey değil maalesef. Ki bir kere ateş ettikten sonra da vurma ihtimalimiz çok düşük. Çünkü çok dar bir açıdan görüyor. Ben ateş etsem olmaz zaten, yeterince dandik bir silah. Hatta ama şuradan önce şunu almam lazım hocam. Beni gördü ama yapacak da bir şey yok. Böyle böyle alacağız bunu. Taret'i aldıktan sonra diğerleri kısmen daha kolay olabilir. İyi, en azından çok kötü nişan oluyor. Dogmeat sen çıkma, ölürsün bak vallahi seninle uğraşacak zamanım yok. Bir tane vurdu galiba. Survival oynuyor olsaydım şu an çoktan ölmüştüm de. Yani tehlikedeyim şu an. Şu alarm çaldırıyor galiba şu an. Wow, wow, wow. Gösterken kafadan vurdum. El bombasını ağzıma yedim. Bu kadar kötü yaklaşılmaz bir yere ya. Ah! Bu şekilde olmayacak. Elimdeki sniper gerçekten çok ki zaten işte bu yüzden zaten o oradaki lazer sniper rifle almaya çalışıyorum. Bir daha deneyelim bakalım.
Öl lan. Kaç. Çabuk. Bastım Stim Pack'ı ya. Evet arkadaşlar, sonunda 3. denememde galiba burayı bu sefer temizledim. Şu çok bir şekil beğendim. Lazer silahını alayım. Bottle Cap, Fusion Cell, Molotov, Steam Pack. Chest, daha chest yoktu bende ya. Gözlük almayacağım ya. Var mı acaba başka kimse? Ya da ne bileyim bir mayına falan bas. Fusion Cell. Lazer pistol almıştım. Şunu alayım. Şunu alayım, belki kullanırım. Oo, Power Armor'lık yerimiz de var. Burası tamam. Galiba temizlemişim ya.
Allah Allah.
Nice.
Tamam. Psycho, Red çok güzel şeyler çıktı be. Burada var mı? Bak Radix. Blood. Efsane loot var. Bu arada ışığı açabiliriz artık ya. Bu ışık. Bu ne? Alalım, belki loot'ta bir malzemede bir işe yarıyordur. Şurada şöyle bir 3 saat uyuyalım. Hatta 4 saat uyuyalım. Sabah olsun. Işık açmaya gerek olmasın. Her yer aydınlık olsun. Temiz temiz. Güzel. Yukarıda kimse var mı bilmiyorum. Varsa yandık. Var mı kimse? Sanırım yok. Aşağı düştün değil mi? Middog. Evet, aşağı düştün. Klasik, neyse oraya gideceğiz zaten. Burada bir yerdeydi bu lazer sniper. Şurada mıydı? Burada değil. Neredeydin? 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 Lan sen aşağı düşmüştün ya. Bunun içinde olabilir. Zaten yer kalmadı. Mecbur bunun içinde falan olacak. Ya bir çekil ama of of yani. Ve ahanda charging laser sniper rifle'ımızı aldık. Bunu hemen favorilere şöyle şunun yerine koyuyoruz. Kapatalım. Kaçtaydı? 5'te. Ve gördüğünüz gibi artık şahane bir sniper rifle'ımız var. Mesafesi güzel. Vuruşu çok güzel. Benim özellikle oynayış tarzıma göre çok başarılı bir silah. Bir de kendimize güzelce bir tabanca yapabilirsek level falan atlayıp o zaman hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Değil mi aşağı? Ne çabuk. Güzel. Burayı da temizlemiş olduk ama hard'da oynadığım için biraz zorlu. Herhalde gelir bizim Dogmeat. Tabanca mermim çok az kaldı yalnız. Paldır küldür harcıyorum da şuraları birazcık inceleyelim. Neyimiz var, neyimiz yok bir bakalım. Saati başlatmayı unutmuşum. Gerçi zaten çok önemli değil. Bu gullar var. Ve bir sürü gul var. İleriyi algılamadan ben ileriyi görüyorum. Şimdi onunla uğraşmayacağım.
Açılıyormuş gibi hissettim. Açılmıyor. Haritamızı açalım. Bir de şurada bir gitmek istediğim bir yer vardı. Oraya da gidelim. Nereye gidelim? Şu şekilde bir gidelim. Bu settler'lar. Bir dakika. Ne oluyor burada? Nedir muhabbet?
With this, we commit our friend, Blake, to the earth.
Bu cenaze törenine denk geldik.
Ashes, dust to dust. May he find peace with the Lord. Amen. Would anyone like to say anything before we move on?
Başınız sağ olsun.
Blake was a great guy and an even better friend.
Ben de şurada durayım.
He was taken from us too soon, but he won't be forgotten.
Blake, I hope you know how I felt about you, even if I couldn't say it to your face. Now you're gone.
Adama sen kezbanlık yap yap. Şimdi öldükten sonra ben seni çok seviyorum. Öldü gitti adam. Sevsen ne olacak?
Marcus, do you have anything to say?
This is stupid. People die every day.
Çok aptalca. İnsanlar her gün ölüyor.
I don't understand why.
Neden olduğunu anlamıyorum.
Understand. God, why did it have to be him, huh? Why wasn't it me?
Neden o öldü? Neden olmak zorundaydı? Ben öyle, ben niye değilim?
I'm the one that had it coming, not him. Not Blake.
Ben grubun pisliğiyim.
Sorry, guys. I miss him so much.
We all miss him, Marcus.
He was the best of all of us.
Thanks, guys.
Senin suratına ne olmuş ya?
I'm okay.
Dayı.
Really, I am.
Okay, that's it. There's nothing else we can do now. Time to move on.
Yes.
Bir şey de söylemiyorsun.
Yeah?
Sen ne diyorsun?
Yeah?
Hi.
Yeah?
Yeah?
Cenaze töreniymiş sadece. Hiçbir şey. Ben de görev var diye bekledim bu kadar. Hiç de bir şey vermedi pislik. Ben haldır uldur gidiyorum da bak burada da gul var. Bu gul tek başına değildir. Kesinlikle tek başına değildir. Şimdilik daha gullara bulaşma niyetim yok. Şuradan ben görev, daha doğrusu gitmek istediğim yere doğru bir ilerleyeyim de. Gerçi orası burası sanırım. Benim gitmek istediğim yer. Şu kulübeye bakalım. Olmadı o gulları temizleyeceğiz. Hem lazer silahımızı da denemiş oluruz. Ya gullar diyorum bir tane görünüyordu ama orada ben bir tane olmadığına eminim diyebilirim. Burada bir şeyler dönmüş hocam. Ne dönmüş burada? Combat knife alalım.
Burası aslında gizlenmek için fena bir yer değil ha. Bunları da toparla. Neredeyiz biz şu an? Evet, o gitmek istediğim yer o gulların olduğu yermiş meğersem. Bakalım kaç tane çıkacak. Buranın ilerisi yok zaten. Böyle güzel yüksek bir nokta. Az önce geldiğim yer güzel yüksek bir noktaydı. Oraya bir gidelim. Lazer silahımızı bir çıkartıp bir denemiş oluruz. Ben neden bu kadar korkuyorsam alt tarafı 2 tane 3 tane ghoul çıkacak ya. Ama görünmüyor işte. Düşmanın görünmeyeni daha korkutucu. Görünse neyse. Buraya çık. Burasının bakış... Aha gördüm. Vurmadı. Vurdu da öldürmedi. Bunu aldık. Diğerleri nerede şimdi? Yok muymuş başka? Hidden diyor valla. Ben şu dandik pipe pistol'ımı da çıkartayım da. Vallahi yok gibi bir şey. Bunları da toplayalım madem. Uf, manyak manyak şeyler varmış da. Bunları falan hep topla buradan hocam. Ha şunu kaçırıyordum. Nuka Cola. Uhu. O şişeleri almayacağım. Survival oynamıyoruz. Survival'da açlık susuzluk da önemli ama düşmanlar da çok daha sıkıntılı. Tek atıyorlar. Çoğunluğu. Yukarıya çıkamıyor muyum ben? Yukarıya çıkamaz olur muyum ben ya? Ama çok çıkılması gereken bir yer değilmiş sanırım. Bir şey koymamışlar çünkü. Görevlerimize bakalım artık birazcık da. Diamond City'ye gitmeyeceğim. Corvega'ya şu an gidemem. Üzgünüm. Çünkü güzel bir lazer silahım var ancak pistol mermisine güvenmiyorum. Orası da çok kalabalık. Ona özel bölüm lazım çünkü orası uzun sürecek bir yer. Burada da ben zaten yeterince şey yaptım. Şöyle şuradan gidip köye doğru gidelim. Belki yolda açılacak bir şeyler görürüm. Neyse, hep öldürmüşler. Ben de öldürmüş olabilirim. Ben buraya geldim galiba.
Burada bir çanak anten görünüyor. Oraya doğru gidelim. Haritadaki belli yerleri açmak da önemli. Binleri minleri alalım. Aldır uldur gidiyorum da kulların arasında kalacağım ondan sonra. Ben buraya gelmiştim. Burada hatırlarsınız şeyler öldürmüştük. Ha, dur dur dur. Wild corn var, ekeriz bunları. Wild corn'lar ekiliyor mu gerçi emin değilim ama başımı derde sokacakmışım gibi hissediyorum. Ben orayı keşfettim mi daha önce? Hayır. Keşfetmedim. Biliyorum zaten böyle bir yer keşfetmedim ben de. Adam varsa da dalarız hocam, sıkıntı yok. Burada adam değil. Adam olmaz mı ya? Köpek var. Bir dakika. Wow wow wow. Köpeği öldüremedik. Ve köpek geliyor. İşin kötü tarafı atak dog. Bana sıkıyorlar şu an ancak göremiyorum. Dibime kadar gelmiş. Ondan mı göremiyorum acaba? Dogmeat koçumsun. Bir saniye şuna geçeceğim. Dogmeat niye bıraktın adamı? Güzel. Burada Raider var. Sıkmak üzere hatta. Ama sen öyle dur. <laughs> Bak sana ne sürprizim var. Şunu çıkartayım. Burası temiz mi artık? Sanki temizledim gibi değil mi? Toaster. Şunu da al. Bunlarda loot yok. Yukarıdan köpek sesi duyuyorum hala. Ama benim korktuğum köpekler bu köpekler değil. Çok daha sıkıntı olacak köpekleri göreceksiniz. Bir Corvega da var. O yüzden zaten <laughs> hemen gitmiyorum. Alırım. Bunların hepsini bir alayım. Daha sonra kullanmayacaksak atarız.
Yani çok lan işime yarayacak bir şey değil ama alalım, lazım olur. Buradan atlasam saçma sapan bir şekilde düşüp ölmek istemiyorum. Adamı yalnız öldürdüğümüz çok iyi oldu. Şurada bir tane ölü yaratık var. Ondan önce yalnız şuraya gireceğiz. Jet çok güzel. Yalnız burası da bildiğim kadarıyla sıkıntılı bir bölge. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümü biraz kısa tutmayı istiyorum. Neden bugünkü bölümü kısa tutmayı istiyorum? Çünkü bayram gezer tozarsınız zaten. Önemli kısımlara geçmek istemiyorum. Bayramdan sonra tatil dönüşü, herkesin tatilden dönüşünde önemli kısımlara daha çok yükleniriz. Bayram boyunca videolar birazcık azalacak. Her gün birer tane göndermeyi planlıyorum. Bugün 2 tane gelecek ama bundan sonra her gün birer tane bayram tatili dönüşüne kadar. Bu arada bayramınız tekrar yeniden kutlu olsun arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfası beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.